yapacağız. Elma Aa. şekeri içerdiniz mi daha önce? Hayır. O zaman bugün yiyeceksiniz. Belki de, de hatırlamıyorsunuz. Aa. Elma şekeri elmadan yapılıyor. Ben marketten sizin için elma aldım, tertemiz yıkadım, kuruttum ve çubuklara batırdım. Bunun gibi çok güzel elma şekerleri yapacağız. Biz elma biliyor. şekeri için ne lazım bize? Şeker, şeker. su ve biraz boyası lazım. Evet, bakın evden şeker getirdiniz siz. Şimdi ben bunu hızlıca yapmaya başlayacağım ki bir an önce yapalım, evinize götürün. Tamam mı? Bir şey gel bakalım e, Lina. Koş gel. Ben, Şekerimizi boşalt. Biz, biz boşalt. şey yapıyoruz. Boşalt içine. Boşalt. Teşekkürler. Esra Kurya, hoş gel. Şimdi biz A yapıyoruz? Evet, sizin katkınız olacak. Sizin, beraber yapıyoruz. Elma mı şey. Abdülmecid'e. Ajanane, hadi. Şey. Hadi, hadi, hadi. Koş. Koş. hadi. Aa, ne boşa? Biraz sen ne yapıyorsun? Sen ne? Teşekkür ederiz. Ananızın tatlı olsun. Ben Çocuklar bu kadar şeker yeter bence. Şimdi ben üzerine ben su ekleyeceğim. Üzerine su ekleyeceğim. Gıda boyası koyacağım. Ondan sonra hep beraber elmalarımızı batıracağız. Bekliyoruz Wilson'da. şimdi. Gülümseyin. Bana bak gülümse